Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berk. Bugün sizlerle kripto paraları ve piyasaları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk başta temel verilerle başlayacağız. İlk başta Glassnode'un bir verisi var. Glassnode şundan bahsetmiş. iki bin on yedideki yani o zirve yaptığımız zamandaki girişle şu anki giriş aynı değil demiş. Yani pik aynı değil demiş. Eski ellerde şurada belirtmiş onu, old hands. Yani eski ellerinde piyasaya girmediğinden bahsetmiş aslında. Bu aslında kötü bir haber, onu söyleyelim. Yani iki bin on üçteki gibi bir yükseliş var. Şu an iki bin on yedideki kadar dik bir yükseliş yok. Bunu belirtelim. İkinci bir temel verimiz var. Bu temel veri güzel. Şundan bahsetmiş. WhaleMap'in bir verisi. altmış bin dolarda, özellikle altmış bin dolarda güçlü bir direnç ve destek olarak kullanılabileceğini belirtmiş. Daha doğrusu destek olarak belirtmiş burada. Çünkü altmış bin dolardan topluyor demiş. Yani altmış bin doların arkadaşlar arasında güçlü bir destek olacağını söylemiş. altmış bin doların altına sarkmamızın zor olduğunu söylemiş. Çünkü altmış bin dolarda güçlü şekilde evet alımlar olduğuna bahsetmiş. Çıkışlar olduğunu bahsetmiş. Bu da bize şunu gösteriyor. Tekrardan bir retest olursa altmış bin dolar ve çevresi toplama noktası olabilir. Peki Bitcoin'de ne olacak? Başlığı da bu sebepten böyle attık. Yani şimdi kaçırdık mı? Ne, ne yapacağız? Bu saatten sonra ne yapmamız gerekiyor? Bildiğiniz şekilde arkadaşlar biz dün özellikle şuranın aşılmasıyla birlikte insanları aldırdık. Yani bizi dinleyen adamı zaten şu an bakarsak yüzde beş artı da olması lazım. Sadece Bitcoin'de. Ethereum'a bakarsak eğer aynı o saatlerde Ethereum'u, Ethereum'u da dinleyip aldıysa eğer bakarsak şu yüzde onluk bir karı var zaten. Zaten karı cebe attı bu adam. E O S bu arada sekiz dolar olmuş. Bunu da gösterelim. Bakarsak şöyle, yani biz bunu çok öncelerden belirtmiştik biliyorsunuz. dört seviyelerinden iki katına katlamış bu da. Çoğu iki katına vurdu zaten. Her neyse. Şimdi peki Bitcoin'e ne olacak? Arkadaşlar Bitcoin'de şimdi yaptığımız şey neydi? Tarihi bir zirvemiz vardı. Bu tarihi zirvemizi e, açtık, kırdık. Uzun sürede denemiştik. Burayı kırdık. E, hacim var mıydı? Genellikle böyle kırılışlarda hacim beklenir. Hacim yok. İlk başta bundan bahsedelim. Güçlü bir hacim yok. Hatta aksine hacim durmadan düşüyor. Onu da belirtelim. Şöyle, bu genellikle olumsuzdur. Hacim durmadan düşüyor. Bakarsak hacimin de olmadığını görebiliriz. Bu bir. İkincisi. Bakarsak arkadaşlar ciddi oranlarda, özellikle bir dakika. İlk başta şu funding analizini göstereyim. Ciddi oranlarda insanların longladığını görebiliriz. Yani bir dakika şöyle göstereceğim şunu. Şöyle bir alalım. Bir dakika şunu şöyle bir tutalım, çekelim şuraya doğru. Ya da şurada dursun. Evet. Ee, bakarsak arkadaşlar özellikle güçlü oranlarda insanların longa pozisyon açtığını görebiliriz. Şu momentumu falan kapatalım, daha net göreceğiz. Bakarsak şöyle ciddi oranda long pozisyon açtığını görebiliriz. Yani yukarı yönlü oynayan insan sayısı artıyor. Ve fark edersek ne zaman yukarı yönlü insan Arttı, artarsa o zaman piyasa düşüyor. Bakalım şuradan. Mesela şurada yukarı yönlü pozisyonların çok arttığını görebiliyoruz. Ve ardından güçlü bir düşüş oluyor. Ki burada R S I ve momentumda oluşan bir uyumsuzluk da vardı. Aynı şekilde geliyoruz şuraya bakarsanız birçok insan longluyor gene. E, ve bakıyoruz piyasa tekrardan düşüyor. Yani her seferinde longlayan insan sayısı arttığı zaman, ki şurada da var bakın, ki burada çok longlayan da yok. Gene de piyasa düşüyor. E, şu an bakarsak gene çok longlayan insan var. E, gene iştah ve açgözlülükte yüksek kaldıraçlarla on x yirmi x kaldıraçlarla longlayan insanlar var ve bu sebepten bakarsak aslında riskli yerdeyiz. Yani bunu söyleyebiliriz artık. E peki şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar genellikle dediğim şekilde hani bir tane tepemiz vardı. Bir dakika şunları bir temizleyelim, öyle gelelim oraya. Şöyle bir sildik. Tamam. Genellikle arkadaşlar longlayan insanların arttığı zaman biz piyasanın düştüğünü biliyoruz. Bu bir. İkincisi de arkadaşlar genellikle bizim tarihi zirvelerimiz aşıldıktan sonra, ki bunda hacim de aranır genellikle ama ben o detayı atlayacağım. Arttıktan sonra arkadaşlar o geçtiğimiz hani güçlü aştığımız yere tekrardan bir geri retest yapılır. Retest denir buna. Tekrardan orası bir denenir. Bunda da arkadaşlar tekrardan ben altmış bir bin iki yüz elli iki seviyesinin deneneceğini düşünüyorum. Neden? Bakarsak bunu destekleyen birçok olay var. Bir sürü long pozisyon açılması bunlardan biri. İkincisi gelelim şöyle. Evet, gelelim şöyle bir R S I ve momentum alalım. Şimdi bir momentumla yalnız kalalım. R S I'yi de bir kapatalım şöyle. Momentumla yalnız kaldığımız zaman arkadaşlar şunu görebiliyoruz. Bakın momentumda özellikle on üç Mart'taki hani o on üç Mart'taki açtığımız zirvedeki tepeye bakın. O tepeden bu yana durmadan aslında momentumumuzun düştüğünü görebiliyoruz. Ancak Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin'in özellikle o tepeden şu an yeni tepeler yarattığını da görebiliriz. Bir dakika şunları da bir temizleyelim. Silelim. Neredeydi o? Evet, şuradan çöpe bir basalım, geri getiririz. Bakarsak arkadaşlar şöyle yeni tepeler oluşturduğumuzu görebiliyoruz. Ancak momentumda tepeler düşüyor. Momentum neydi? Piyasanın gücüydü. Yani piyasanın gücü düşüyor aslında. <clears throat> Bunun sonucunda düşüşler olabilir ki bakarsak burada da bir momentum uyumsuzluğu olmuştu. Tam şurada bakarsak şu üstünde de şu vardı. Yani şöyle bir momentum uyumsuzluğu oluşmuştu ve bunun sonucunda bakın bunun sonucunda yüzde on yedilik bir düşüş yaşamıştık. Ondan önce bir kere daha momentum uyumsuzluğu olmuş. O zaman bakarsak o zaman da yüzde yirmi beşlik bir düşüş yaşamışız. Şu anda da arkadaşlar bakarsak şöyle yani yüzde onluk bir düşüşün ben hiç şaşırtıcı geleceğini düşünmüyorum. Momentumda uyumsuzluklar var dediğim şekilde. Şimdi tekrardan bir geri gelelim. Bir de R S I'yi getirelim. Evet, getirdik R S I'mizi. Şöyle bir temizleyelim gene. R S I'mize bakarsak arkadaşlar R S I'mizde da uyumsuzlukların olduğunu görebiliriz. Özellikle tepe uyumsuzlukları. R S I'de bu uyumsuzluk o kadar belirgin değil. Yani momentumdaki kadar güçlü bir uyumsuzluk değil. Momentumda devasa bir uyumsuzluk var. R S I'deki kadar değil. Bildiğiniz şekilde biz şu düşüşü tahmin etmiştik. Bu düşüşü de tahmin edeceğiz gibi duruyor. Yani Özellikle R S I'deki bu uyumsuzluk bizi tedirgin ediyor, onu söyleyelim. Ayrıca momentumda da var bu uyumsuzluk. Bakarsak şöyle ciddi uyumsuzluklarla karşı karşıya olduğumuzu görebiliriz. Şu da var arkadaşlar, her zaman uyumsuzluklar çalışacak diye bir şey yok ama uyumsuzluklar genellikle, hani ben sizlerle oran paylaşıyorum genellikle biliyorsunuz. Uyumsuzluklar genellikle arkadaşlar, yani yüz tane uyumsuzluk oluşuyorsa bunların sekseni çalışıyor. Bunu söyleyebiliriz. Ya da on tane diyelim. on tane uyumsuzluk oluşuyorsa bunların sekizi çalışıyor. <clears throat> Bunu söyleyelim. Bu sebepten arkadaşlar piyasada aslında, bir dakika şunu geri getirelim. Piyasada aslında oluşabilecek bir düşüş bize şaşırtıcı gelmez. Ha ne olur? Piyasada şu an bir düşüş olursa baktık tekrardan arkadaşlar altmış bir bin iki yüz lira ki yüzde beş bir düşüş yaşamamız lazım. Şuradan böyle bir hesap yaparsak yüzde beşlik bir düşüş yaşarsak ya da yüzde altılık bir alım yapılabilir. Aynı şekilde maksimumda yüzde on düşebiliriz gibi duruyor şu an. Böyle düşüşler yaparsak arkadaşlar, ki ben yüzde beşlik bir düşüş yapacağımız, yani altmış bir bin lira tekrardan çarpacağımızı düşünüyorum. Orası tekrardan güçlü bir alım bölgesi olur. Öyle bir şey olursa toplarız. Ki ben bunun bugün olacağını düşünmüyorum. Yüksek ihtimalle yarın olabilir ya da ondan sonraki gün tekrardan oraya düşer ve oradan toplarız. Bu bir. Gann analizine bakıyorum. Gann analizinde arkadaşlar özellikle üstümüzden gelen bir direncin olduğunu görebiliriz. Yani bir dirence çarpacağız. Gann analizinde direnci açmak zordur. Bu da tekrardan bir düşüşün olabileceğini işaret ediyor. Bir. <clears throat> Baktığımız zaman bir sürü analizimiz aslında bunun düşebileceğini söylüyor. Yukarımızda peki atıyorum uyumsuzluk olmadı. Ee, Ne yapacağız? Bizim geleceğimiz yerler neresi olabilir? Yani geleceğimiz dirençler neresi olabilir? Nereleri aşmamız gerekiyor? Ona da bakarsak arkadaşlar, eğer bugün diyeceksek altmış altı bin, yarın diyeceksek de altmış yedi bin gibi bir rakam söyleyebilirim size. Oradan tekrardan tepki yiyeceğiz gibi duruyor. Bakarsak oraları uzun süre aşamamıştık. Orası aslında güçlü bir direnç bölgesi olarak kullanılacak. Dominansa bakıyorum. Dominansta dün bir yükseliş oldu. Bugün tekrardan düşüş oluyor. Dominans elli iki nokta seksen altılara kadar düşebilir. Momentumun düşeceği kanaatindeyiz. Ayrıca bugün Ethereum'un güncellemesi var. Biliyorsunuzdur on dört Nisan geldi o tarih. Güncellemeye bakacağız. Olumlu mu olacak, sorunsuz mu geçecek diye. elli iki nokta seksen altı bölgesine geleceğimizi ama ben düşünüyorum. Ethereum'a bakacağım hızlı bir şekilde. Ethereum'a bakarsak Ethereum'da üçgenimizi kırdırmıştık. İnsanları şuralarda aldırmıştık. Retest olursa alın dedik. Ki bakın retest burada da olmuş. Yani o şu an Bitcoin'de bahsettiğim şey. Bitcoin'de de aynı böyle bir hareket görmeyi bekliyoruz. Böyle bir hareket olursa da toplarız işte. Şuralar bizim toplama bölgemiz olur. Ethereum'da da aynısını yaptık. Bakarsak Ethereum'da yüzde yirmi beş zaten cebimize attık. Öyle gözüküyor. Ee, aynı şey olabilir. Ethereum'da karşılaşacağımız ilk direnç kanalımızın alt bölgesi neresi orası? iki bin dört yüz. Evet, bugün test edersek iki bin dört yüz elli. Yarın test edersek iki bin dört yüz altmış gibi bir rakam söyleyebilirim size. Buralar üstümüzde güçlü bir direnç olarak kullanılacak. Çünkü buralarda özellikle güç destek olarak de-, defalarca kez kullanıldı. Burada da direnç olarak defalarca kez kullanıldı. Ee, bunu geçtim, hemen Binance Coin'e bakacağım. Oradan E O S'a geçeceğim. Ondan sonra da Bittrex'e bakacağım. Çoğunuz, pardon, BitTorrent'e. BitTorrent'te çoğunuz zarardasınız. Gördüm onu.
Bakarsak arkadaşlar şurada özellikle güçlü bir şekilde çıkmıştık Binance Coin'de. Ve ne dedik biz? iki nokta iki yüz yetmiş iki aşmamız zor olacak. Tekrardan tepki yedik. Şu an yan gidiyoruz. Bana sorarsanız uzun bir süre yan gidiş başlayacak. Aynı buradaki gibi. Ben tekrardan güçlü bir yükseliş beklemem bundan ki olabilir bakın. Ama bana sorarsanız yan gitmek daha olası gibi geliyor. Ben böyle bir şey bekliyorum. Onu söyleyeyim. E O S'a geldim direkt. E O S'a bakarsak arkadaşlar iki bölgesini test ediyoruz. Biz bunu biliyorsunuz buralardan aldırmıştık. Ve şu an bakarsak iki katına katlamış aslında E O S. Bununla alakalı bakarsak aslında sekiz bölgesini aşmamız gerektiğini dün de söyledik. sekiz dolara aşamazsak eğer tekrardan bunda da Binance Coin gibi yedilere tekrardan bir düşüş olabilir. Bunu da belirtelim. Diğer bir coin'imiz arkadaşlar B T T dediğim şekilde BitTorrent bakacağız. Arkadaşlar şimdi BitTorrent'te her gün düşüyor oluyor. Ben bunu bana yazan insanlara da diyorum. Yani yüzde üçlük yüzde beşlik düşüşler olmaya devam edecek. Yani şaşırmayın diyorum. Neden? Ya arkadaşlar şimdi hani ben insanlara hep diyorum, hepinize diyorum kaçanı kovalamayın. Yani şimdi şu coin sıfır nokta on altılardan gelmiş şuralara ki çoğunuz şuralardan almışsınız bunu. yedi katına sekiz katına gelmiş coin'i alıyorsunuz. Yani ben bunu anlamıyorum. Hangi mantık? Buna el vermiyor aklım. Ee, ya böyle bir düşüş olması bence şaşırtıcı değil. Yani patlayacağı belliydi işte. Patladı da. Olası hareket işte. Yani beklediğimiz olası hareket. Kılçık attı işte. Şöyle bir tamam işte silkeledi milleti o aç gözlücü atlayanları. Şimdi aranızda da var bu coin'i alanlar. Ne olabilir bu coin hakkında? Arkadaşlar bakın şu coin'le bir tane daha coin açacağım şimdi. Bir tane daha grafik. O grafikleri yan yana koyup bir bakmanızı istiyorum. Bir dakika. Bakın şu hareketle özellikle. Bakın şu hareketle. Şu harekete dikkat kesilin. Neredeydi o B T T? Şunu da şöyle işaretleyelim, rahat görelim. Bakarsak arkadaşlar şu hareketin çok benzer olduğunu hepimiz görüyoruz. Ki iki coin de aşırı ufak değerlere sahip. Ondan sonra da balinalar tarafından manipüle edilmiş coinler. C Z'ye bakıyoruz. İkisinde de düşüyor. Ancak C Z daha önceden olduğu için birazcık e, ne yapacağını kestiremiyoruz. Ve sonra ne oldu? Uzun bir süre yan gidiş oldu. Hafif düşüşlerle yan gidiş oldu. E, aynı şekilde B T T'de de ben bunu bekliyorum. Yani bakarsak şöyle aynı benzer hareketler, şöyle bir hareket olabilir. Onu söyleyeyim. Ancak tekrardan bir yükseliş gelir mi zannetmiyorum. Yani zaten çok şişmiş. Bakarsınız sıfır nokta sıfır sıfırlardan gelmiş bir coin'in değerini e, alıyoruz. Ondan sonra yani yükselmesini bekliyoruz. Bu bana mantıklı gelmiyor arkadaşlar. Mantıklı gelen varsa yazsın bu arada. Onu söyleyeyim. Ki eğer Bitcoin gerçekten dediğim şekilde hani o uyumsuzluklar çalışacaksa ya da retest olacaksa tekrardan altmış bir binlere hali duman o coin'in, onu söyleyeyim. Yani daha da hızlanabilir düşüş. Ve dediğim şekilde hani ben retest bekliyorum. Neden bekliyorum? Uyumsuzluk var gördüğünüz şekilde. Açtık ama hacim yok. Yani bakarsak şöyle güçlü bir hacimle çıkmadık. Altı boş bir yükseliş gibi duruyor. Tekrardan bir retest olabilir. Bakın bu şaşırtıcı gelmez. Gelmez. Yani şurada da bakın şöyle güçlü bir şekilde açmıştık. Tekrardan aşağı doğru indik yani. Her tepeye açtığımız an yeni rekorlara gidiyoruz diye bir şey yok. Yani hemen yüz bin dolar aklınıza gelmesin. Tamam, hedefimiz yetmiş beş bin dolar değişmedi. Bakın bunu da söylüyorum. Eğer orta vade tutacaksanız değişmedi. Ancak buradan giriş yapacaksanız bence çok geç bir giriş. Yani bekleyin. Eğer altmış bir bin lira düşerse alırsınız.
Hatta, hatta daha doğru söyleyelim altmış bir bin iki yüz on beşe falan, o civarlar altmış bir bin beş yüz gibi rakamlara düşerse alırsınız. Tekrardan yetmiş beş bin dolara kadar elinizde tutarsınız. Ne yaparız? yetmiş beş bin dolara kadar bekleriz. Zaten altmış bir binden yetmiş beş binde şöyle yüzde yirmi beşlik bir kar var. Ama sen şu an alırsan dediğimiz şekilde o R S I uyumsuzluğu çalıştığı zaman düşebilirsin. Yani bu senin kendi riskin. İstersen buradan al, istersen alma. Ha ben yapacağımı söyleyeyim. Bende zaten vardı bu coin. Yani ben aşırı aşmaz aldım zaten, sıkıntım yok. Ama tekrardan bir ekleme yapacak olsam atıyorum almamıştım. Benim elimde yok. Bitcoin benim elimde yok. Ne yapardım? Beklerdim arkadaşlar. Retest olursa alırdım. Retest olmazsa da yani geçmiş olsun. Her zaman kazanacağız diye bir şey yok. Böyle bir şey de var. Ki bakıyorum yani çok long'da insan var. Bu yüksek ihtimalle ilerleyen saatlerde tekrardan bir retest yapacak gibi duruyor. Ha eğer orta vadeci bir adamsam yani diyorsam benim için ya çok önemli değil diyorsam buradan alırdım. Neden yetmiş beş bine gideceğimi düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar çoğunuz fırsat gördüğüm coinleri yazmamı istiyorsunuz. Bunun sebebi ne? Binance Coin dedik. İki kere Binance Coin dedik. Hem şurada demiştik. Bakarsak. Yani şurada paylaşmıştık Binance Coin'i ilk. Bakarsak orada üç katına çıktı. Şurada paylaştık. Şimdi de gene üç katına çıktı. İnsanlar soruyor gene yani hangi coin'i öneriyorsun diye. Çünkü Gas Coin demiştik mesela, o da sekiz katına çıkmıştı falan. Yani böyle astronomik rakamlar da gördük. Ee, arkadaşlar bakın benden coin önermemi istiyorsunuz ama fark ettiyseniz ben size sadece bir ayda bir gibi yani çok düşük zamanlarda coinler öneriyorum. Bunu yapmamın sebebi ne? Şimdi arkadaşlar benim attığım videolar banko hani yani böyle minimum gibi iki bin üç bin aralığında izleniyor. E şimdi iki bin üç bin kişinin bir anda bir coin'e girmesi o coin hakkında bir şey oluşturabiliyor. Yani dengeleri şaşırtabiliyor. iki bin üç bin kişi az değil. Bir de kaldıraç kullananlar var aranızda dediğim şekilde. Yani daha önceden de duydum. yüzde on on beş kaldıraç kullananlar var aranızda. Onları patlatmak için tekrardan düşebilir o coinler. O yüzden pek fazla da şey yapmak istemiyorum. Ara sıra paylaşıyorum öyle yani. Şey olursa bilmiyorum yani. Bir ayda bir paylaşıyorum ama gene bir dahaki belki de evet yarınki belki videomda paylaşırım tekrardan fırsat gördüğüm coinleri. Tekrardan Bitcoin bir retest olursa konuşuruz. Hangi coinleri alabiliriz, hangileri fırsat olabilir diye. Ancak şu an çok erken. Yani Bitcoin retest yapmadıysa zaten sizin alacağınız şey yok zaten. Alamayacaksınız yani. Çok risk ödül oranınız çok düşük çünkü bakarsınız şöyle. Yani etmeyecek. Aldığınız fiyata da yetmeyecek. O sebepten öyle düşünüyorum. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi ve mutlu günler diliyorum.